Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyyenin dersine devam. Nestaizu billah ve la tatridillezine yed'un rabbahum. Mazlumları kovalamayın. Bazıları zenginlere yaklaşır ya, zengin geldiği anda ayrı makam verir, fakir geldiği anda iki kuruş dahi vermez. Allah bizi onlardan eylemez. İmanına göre bakar mümin, kapitalist paralarına göre bakar. Allah'ın emri özellikle peygambere geldi. Zinhar dikkatli ol dedi. Hatta manen seneden daif de olsa bir insan zenginin önünde kalkarsa fakat zehebe sülüsa dinihi diye daif de olsa bu hadisleri çok zikrederler. An Habbab fi kavli Teala okuduğumuz ayet hakkında ve la tatrudillezine yed'un rabbahum bil gadati vel aşiy. Sabah akşam Allah diyen, tevhid diyen, tevhid için yaşayan sahabeler, mazlum, mustadaflar. La tatrud fetekûne minez-zalimin neticedir. Kale bizim İbn Habbab diyor. Ca'el Akra' ibn Habis el-Temimi ve Uyeyne ibn Hisn el-Fezari feveceda Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. İki kişi geldiler. Akra' ve Uyeyne. Allah Resulü kimle beraberdi? Ma'a Suheyb. Suheyb-i Rumi diyorlar, öyle değil. Hicret ederken mazlum, köle. Ve Bilal ve Ammar ve Habbab, hepsi mustazaf köleler. Kaiden finnâsin mined-duafâi minel mu'minin. Allah Resulü daimen mazlum ve mustazaflarla beraber müstekbirlerin burnunun karşısında baş kaldıran bir peygamberdir. فَلَمَّا رَآهُمْ حَوْلَ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem hakaruhum. Onları aşağıladı. فَأَتَوْهُ فَخَلَوْا بِيهِ وَقَالُوا اِنَّا نُرِيدُ en tec'ale lena minke meclisen, özen bizimle oturasan, şimdi ağalar gelir, ağalar. Bunlar bizi tahkir ediyor. O zaman da aynı bu pis fikirler hakim. Ama İslam banyosunda temizlenir.
Ta'rifu lena bihil arabu fadlana. Bize özel bir oturum yap ya Resulullah. Araplar fadlımızı bilsin. Fe inne vufudel arabi te'tik. Vufud ziyaretçiler ha. Bazı ziyaretçiler gelir. Fe nestahyi en teranel arabu ma'a hazihil a'bud. Bu kölelerle dedi. Fe izâ nahnu ci'nâke fe akimhum ank. Bu zenginler istemiş ha. Zenginler diyor bize ayrı bir meclis olsun. Kölelerle oturacak zamanım yoktur. Demokratlarda da bu çok ha. Yüz binlerce fakir seçime girer, bir tane zengini seçerler. Adam milletvekili olduğu anda ona bir fistik vuramazsın. Bir söz dahi söylesen zindana atılırsın. Fakirin istediği gibi yapabilirsin. Aynı eski düşünceler, dünkü şirk, bugünkü şirk, gelecekteki şirk aynıdır. Fikirler aynı. فَاِذَا نَحْنُ فَرَغْنَا فَقْعُدْ مَعْهُمْ اِنْ شِئْتَ. Biz dedi kalktıktan sonra zenginler dedi ha. Arapların ileri gelen sanadidül Arap dedi. Gittikten sonra artık fakirlerle oturabilirsiniz dedi. Ama İslam dini, adalet dini, rahmet dini, değer dini, bu ayet nazil oldu. Kâle naam. Kâlu fektub lena aleyke kitaben. Bize bir kitap yaz. Kâle fedda'a bis sahife ve da'a aliyen liyektub. Hazreti Ali geldi yazmaya. Ve nahnu qu'udun fin nahiyye fenezele Cibril aleyhisselam fekal. Dikkat edin. Ağalar ne istedi? Fakirlerle oturacak. Ula İslam'a dahi gelirken ağalık vazgeçmiyor ha. Sen gördün o havayı, kibri, enaniyeti. Kâle ve lâ tatrudillezîne yed'ûne rabbehum bilgadâti vel aşiyyi yuridûne vecehehu. Allah için çalışıyor o gençler. Ma aleyke min hisabihim min şey ve ma min hisabike aleyhim min şey fetatrudahum fetekûne minezzalimin. Yapma. Zalimlerden olursun. İslam'da tabakalar yok. Ha, Konya'nın Alatin Tepesi'nin kenarında Eflatun yatıyor. Eflatun. Vallahi kesin bir Eflatun oradadır da artık Yunan Eflatun'u. Eflatun bir kitap yazdı. İsmi neydi? Cumhuriye. El Cumhuriye. Orada insanları üçe böler. Eflatun.
Tabakatü zeheb, şu andaki milletvekilleri, ileri gelen bakanları, parlamenterler, demokrasi dinine göre ha. Zaten demokrasi de Yunan'da Atina ve Sparta'nın arasındaki savaşa neden oldu. iki bin beş yüz sene evvel. Birinci ta- insanlar tabakalıdır demokrasilerde, beşeri sistemlerde. Allah'ın dininde öyle değil. Cingene mingene bizde yok. O kendini değersiz yaptı. Asas o da benim senin gibidir. Senin kanın benim kanım. Öyle bir kan yok. Tabakatul zeheb, tabakatul hadid de var. <laughs> Tabakatul maden de var. Hadid ise fellahlar. Alt tabaka, çileyi çeker. Gece gündüz. Sonra biraz tabakatul hadidi övdüler. Ne dediler? Köylüler dedi, işçiler ne? Dedi milletin efendisi deyip de adamı kandırdılar. Ne efendisi? Ula akşama kadar çalışıyor, zamanı bile yok. Efendi. Efendi deyip beline geçiniyorlar. Evet. Sümme zekerel Akra' bin Habis ve Uyeyne bin Hisn. Kâle kezâlike fetennâ ba'dahum bi ba'din liyekûlû ehâulâi mennallâhu aleyhim min beynina eleysallahu bi'aleme bişşâkirîn. Thumma kâle ve izâ câekellezîne yu'minûne bi âyâtina fekul selâmun aleykum ketebe rabbukum alâ nefsihir rahme. İslam dini rahmettir. Gelenlere iyi davranacaksın. Burjuvazi fikirlere girme. Tabakalar, Türkçü, Kürtçü, Arapçı, ırkçı, faşist, insanları aşağılayan. İslam buna karşıdır. Ayetleri mühkemdir. Allah o hastalığı kalbimizden çıkarsın. Kâle feddenevnâ minhu hattâ vada'na rukbena alâ rukbeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne Resulullah yeclisu ma'ana fe izâ erâde en yekûm kâme ve terekena. فأنزل الله واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم ولا تجالس الأشراف demektir ha. Dedim ya daimen hadisler ayetlere manadır. Turidune zinetel hayati dünya ve la tuti men aghfalna qablehu an zikrina, yani Uyeyne vel Akra. Bu ikilerde asas ayetin manası amdır. Sebebi nüzul has da olsa umume engel değildir. Vetteba'a hevahu ve kana emruhu furuta. Furut yani helaken demektir. Kâle emru Uyeyne vel Akra' sümme darabe lehum mesele raculeyni mesele hayati dünya. Kâle Habbab fe kunna nek'udu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem fe izâ belagna sa'a elleti yekumu fiyâ kumna ve tereknâhu hatta yekum. Böylece değerli kardeşim, hasılı kelam, ifade-i meram.
İslam'da tabakalar yoktur. Fakirleri aşağılama yoktur. Ayetin sebebi nüzulü has da olsa iki kişi söyledi ya, umuma engel değildir. Bir nokta daha okuyalım. Ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemuha illa hu. Dikkat edin. Allah'ın katında mefatihul gayb var. Sırf Allah bilir. Bizde nasıl şeyhlerde, sofilerde genelde dedi kurban ben dedi büyük bir rütbeye gittim başka bir aleme. Falan şeyhin rütbesi nerede? Arşın üzerine şeyhimiz oturmuş, aşağıdaki müritlere bakar. Müritler dedi yastığın üzerinde, yatakta kaç takla attığını hepsinden haberdardır. Allah'ın rütbesini insanlara veren hurafeciler. Din, Kur'an senin dinindir. Sünnet-i seniye senin dinin mübeyyinidir. Bana sofilerin, hurafecilerin dini, söyledikleri Kur'an'a ters hurafe şatahat beni bağlamaz. Hakikatin avcısı olan Müslümanlara selam olsun. İndehu mefatihil gayb. An İbni Ömer, Abdullah'tır. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal mefatihul gaybi hams. Buna guyubi hamse derler, öyle değil, meşhurdur. İnna Allaha indehu ilmu sa'a bir. Kıyamet hangi günde olacağını sırf Allah bilir. Hocam alametleri yok mu eşrat-ı sa'a? Var. Mealcı modernist burayı bilmez. Mealcı modernist diyor ki eşrat-ı sa'a olsa saat belli olur. Yalan. Sa'anın nefsi, kıyametin nefhi bu ayrıdır. Eşrat-ı sa'a Kur'an'da dahi ayet vardır. Mealcılar yalan söylüyor. Bir de ikinci yunezzilul gayth. Yağmuru ne zaman yağdırdığını Allah bilir. E hocam bizim televizyonlarda yarın yağmur yağır diyorlar. Oluyor. Tahmin diyorlar. Rüzgar her an değişebilir. Ö- övünme. İlmu sa'a Allah bilir. Başka bilmez. Vay ben falan gün öleceğim. Kıyamet falan günde olur. İzmir'de bir tane arkadaş vardı, yazardı. İsmini söyleme ihtiyacı yok. O da baktım bir kitap yazmış, kıyamet dedi iki bin on ikide olur dedi. Yan yana geldik, utan dedim ya. Hani sen zaten ilim ehli değilsin. Yar, yalan söyleme bize layık değildir.
Ve yunezzilul gayth, yağmuru yağdırma Allah bilir. Haberler bilir mi? Ama hava reklamı, hava şeysi var ya, tahmin. Tahmindir. Asas demezler de tahmindir. Şimdi şöyle bakarlar, o da ilmul gaybten biraz da göze battığı anda artık mikroskoplarla görünür, aletlerle rüzgar böyle gelir. Mesela Türkiye üzerine gelir, Orta Doğu'ya gelir. Adam da valla diyor tahminen onun bir ilmi ölçüsü var. Ee, iki gün sonra buraya yetişebilir ya da birkaç saat sonra buraya yetişebilir. Rüzgarlar olabilir, yağmurlar olabilir. Bak hepsi olabilirdir. Tahminen dese bu iş bitmiştir. Ve ya'lemu ma fil erham. Burası çok önemli. Ma. Hocam dedi Allah'ın guyubi hamseden birisi de ya'lemu ma fil erham. Çok önemli. E şimdi doktorlar da bilir. Guyubi hamse diye bir şey kalmadı ki. Hatta dedi çocuk spermleri bilmen ayırtır, kız mı çocuk erkek mi hangisi istersen sebep mi sebebi yan yana getirirler olur. Nasıl cevap vereceksiniz? Orada ma kullandı, ma. Ayetin içine bakarsan sana cevaptır. Ma umumi ifade eder. Şimdi söyler. Zengin mi fakir mi? Şakî mi said mi? Siyah mı beyaz mı esmer mi? Ömrü uzun mu kısa mı? Hepsi içine girmez mi? Hani komünistler, ateistler, deistler, agnostikler, mulhitler dedi Kur'an demiş beş guyubi hemse biz hepsini bildik diye internetlerden nara, naralar atarsın sanal alemde. Yalancı biler kezzabun eşir. Allah onun için ya'lemu ma dedi. O sırf Allah bilir. Bir de ve ma tedri nefsun ma teksibu gaden, yarın ne olacağını kimse bilmiyor. Hatırlıyorum Siyer'de düğün oldu. Ve fina nebiyyun ya'lemu ma fil gaybi. Çocuklar dedi öyle değil. Allah Resulü dur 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 dedi. Ben dedi innema ena beşer. Bizim kurban orada olsaydı devam. Hatta geçen bir kurban bir kurbanı ziyaret etmiş Kıbrıs'ta. Türkiye'nin kurbanlarından Kıbrıs'a gitmiş kurbanlar.
Türkiye'deki kurban, Kıbrıs'taki kurbanı övüyor. Siz dedi kutupsunuz, kutup. İnternette var ha. O da yok öyle değil demiyor. O ki sen sırrımı söyledin, ben de senin sırrını söyleyeyim. Sen de ebdallardan, kırklardansın dedi. Ebdal değil, asas aptaldır. Ebdal değil de aptal deseydi doğru yafta olurdu. Söyleyeceğim. Şimdi bir tane daha var. Beşinci. Ve ma tedri nefsun bi eyyi ardın temut. Nefs hiç bilmez nerede öleceğini. Ah, bizimkiler bilir. Dedi vallahi kurban geldi, Azrail geldi kurbana dedi sen gelmiyor mu? Dedi git ben şimdi gelmiyorum. Bu kurbanlar kime kurbandır? İmanını bu kurbanlardan koruyun, İslam bu değildir. Allah'ın Kur'an'ına sımsıkı sarılın. Kur'an'a sarılmasan bir yere kurban gidebilirsin. İnnallaha habirun alimun habir. Allah yaptıklarınızı habirdir. Zerreden mecerreye, habbeden kubbeye, arşten ferşe, alim odur, habir odur. Yalancıların yalanı da bilir. Gaybi iddia eden kezzaplar. Allah'ın rütbesini kendine verenler. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.